Eren Familyası ve Sayın Manyası. Yeni bir okul gününe hoş geldiniz. Potansiyel Eren üyesi desem çok mu abartmış olurum?
Senin yaptığın hiçbir şey abartı durmaz, merak etme.
Sen bana güzel bir şey mi söyledin?
Güzel bir şey söyledim.
Hoşuma gitti de.
Aa, yeni ilan mı asılmış?
Bakalım neymiş?
Okulumuzun yeni ortağıyla tanışma kokteyline Resul Özkaya sizleri bekliyor. Baban değil mi ya? Okula mı ortak oldu?
Evet, öyle olmuş.
Berk, fakiriz diye annen okuldan atılmamızı istedi mi yoksa daha var mı oraya?
Saçmalama istersen Aybike.
Niye? İnsanları ezikleyen bir annen yok mu?
Senin annen de saygısızlık yaptı Aybike.
İlk saygısızlığı senin annen yaptı ama. Benim annemin kimseyle bir derdi falan yoktu. Ben neyi tartışıyorum ki seninle zaten? Saflarımız belli artık.
Berko, hayırdır oğlum ya? Annenler, mannenler falan. Siz hangi ara hangi level'a geçtiniz?
Sen kendi işine baksana ya.
Herkes bir gergin. Ben hiç anlamıyorum gerçekten bunu. Demek ki neymiş gençler? Bundan sonra biz kızıl şeytanımızı kızdırmayacakmışız. Kızıl vampirimizi üzmeyecekmişiz, değil mi? Ömer, oğlum bak sen en son buna bayağı atarlıydın. Döveyim falan deme. Maazallah babası müdür seni okuldan falan atar. Dikkat et.
Ya siz ikiniz ne kadar çok seviyorsunuz boş konuşmayı ya. Ağzı olan konuşmasın arkadaş.
Al işte bir gergin arkadaş da. Oğlum sen bilirsin bu nesi var bunun ya? Ha?
Vallahi bilmiyorum ki.
Süsen seni kıskandırmak için onu kullandı ya. Ona canı sıkkın herhalde.
Allah Teala sen de gelmiyorsun gitmiyorsun okula ama bayağı bir şey biliyorsun maşallah. Hayırdır?
Hayatım, kız olmak bunu gerektirir.
Tabii doğru, ben onu unuttum.
Gel birer kahve alalım o zaman. Sen seviyorsun sabahları kahve içmeyi.
Süsen.
Aa Suzan abla.
Merhaba.
Sen iç ya, ben içmeyeceğim.
Peki.
Sizinle bir şey konuşmak istiyorum.
Tabii, tabii olur.
Anne lütfen, rezil olacağım. Ne olur.
Onu baştan düşünecektin Harika. Yapacak bir şey yok. Hadi gelin şu tarafa geçelim. Orada daha rahat konuşuruz.
Hadi gidelim.
Hah, burası iyi. Sen mi açıklarsın, ben mi başlayayım?
Ne oldu ben pek anlamadım da.
Ben kızım adına senden özür dilemek istiyorum Süsen. Harika geçenlerde okul parasını ödemek için senin bilekliğini almış. Almış demek istiyorum. Çünkü çalmış demek çok canımı acıtıyor.
Anne.
Harika sus. Ağzını açacaksan önce Süsen'den özür dile. Okul taksidini ödemek için bilekliğini satmış. Muhasebeden aldım. Parası burada.
Bakma bana öyle. Hepiniz bu okulda okumaya devam edecektiniz. Ömer gibi değilim ki ben. Kimse benim için para falan vermeyecekti. Benim de başka bir çarem kalmadı. Böyle bir şey düşündüm. Tamam hatalıyım, özür dilerim.
İstediğin kararı alabilirsin Süsen. Şimdi arkanı dönüp gitsen sana kimse tek kelime laf edemez. Bundan sonrası da beni ilgilendirmiyor zaten. Aranızdaki mesele. Hoşça kalın.
Eskiye dair benim hayatımda kalan tek şey bu okul. Başka bir şey kalmadı. Ne giydiklerim, ne yediklerim, ne evim. Hiçbir şey eskisi gibi değil artık. O yüzden ben bu okulu kaybetmek istemedim. Eskiye dair tek şey bu okul ve son şey. Özür dilerim, çok pişmanım.
Harika. Bu olay ikimiz arasında kalacak. Ama lütfen. Lütfen bir daha böyle bir şey yapma.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.